Anlat bakalım bu havşa matkabı neye yarıyor?
Ben mi hocam?
Evet, söyle bakalım.
Hocam burada kalan çepekleri temizliyor.
Delik deldik, onun orada çapaklar meydana geldi değil mi? Evet. Ne yapıyoruz biz havşa matkabıyla?
Çapakları temizliyor.
Hadi yap bakalım, temizle bakalım hadi. Kontrol et bakalım oldu mu? Tamam.
Böyle işimiz bitmediği halde matkabı geri çekeceğiz. Ne faydası olacak? Matkabın ısınması istenilen bir durum değil. Matkabı hem soğutacağız hem de talaşları dışarı atmış olacağız. Tamam mı? Evet, başka bir arkadaş. Kapatalım. Şimdi sona yaklaştık. Dediğim gibi bakalım kaydı şimdi. Kayması önemli değil. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Çalıştırmadan önce şurayı bak, hazır önceden yapılmış bir delik. Şöyle kendimiz bulacağız çalıştırmadan önce. Çalışırken bulmak tehlikeli. Evet, devam et şimdi. Evet. Buraya fazla yaklaşma. Bak, kaydırdım, dur. Yeniden bul şimdi. Evet, tamam. Sağa sola bastırmayacağım. Sadece aşağı doğru bastıracağım. Evet, tamamdır. Ama arkadaşlar açı tam eksende olacak. Şimdi bazı matkapları bileyen arkadaşlar da şöyle şu şekilde bileyebilir. Gönyeyi koyuyorum. Al, yine açısı doğru. Ama eksenden saptı değil mi? Şu uç nokta tam ortada olacak. Yani bunu nasıl kontrol edeceğiz? Gözle arkadaşlar şöyle bakacağız. İkisi de eşit uzunlukta olacak ve ikisinin de kenarı, şu yanlışları iptal edelim. İkisinin de kenar yüksekliği şöyle bakınca eşit olduğunu göreceğiz. Bunu tabii herkesin kendine göre yöntemi olur. Bakın çocuklar, bir de insan kendi kendine yöntem bulacak, tamam mı? Zeki çocuklar hep böyle yaparlar. Ne yapıyor mesela? Şöyle pencereye tutuyor. Şöyle.
Şöyle pencerenin üst kenarında bir çizgi var değil mi? Matkabı dik vaziyette çizgiye tutuyor. Kenarın birini çizgiye hizalıyor şöyle. Öbürüne bakıyor. Oo, hemen çarpıklığını fark ediyor. Yapın bakalım şu üst pencerenin şu üst kenar çizgisine şu köşeyi denk getirin bakalım birini. Öbürü de aynı hizadan geçiyor mu? Matkaplarınızı. Bazısı öyle geçer, bazısı geçmez.
Geçmiyor hocam, geçmiyor.
Yani değil mi? Biri yukarıda, biri aşağıda mı kalıyor?
Yok hocam, tam köşesine denk gelmiyor, biri yukarıda kalıyor.
Şöyle bak, dik tutacaksın, tamam mı? Şu kenarlar var ya.